Mete kaplumbağayı gördü. Mete cici yap oğlum. Hadi cici yap kaplumbağaya. Hadi cici yap oğlum. Hani kaplumbağa? Minik kaplumbağa. Hani minik kaplumbağa? Hani kaplumbağa? Hani cici yap oğlum. Aa, gidiyor. Nerede kaplumbağa? Kaplumbağa gidiyor. Yakala onu Metehan. Kaçmasın kaplumbağa. Aa. Aa, kaplumbağa gidiyor Metehan. Nerede kaplumbağa? Buraya geldi. Buraya geldi oğlum. Hani kaplumbağa? Nerede kaplumbağa? Hani kaplumbağa? Nerede kaplumbağa oğlum? Hani kaplumbağa nerede? Buraya gel Metehan. Gitme kaplumbağa de. Bizi bırakma kaplumbağa. Evet. Hani kaplumbağa? Hani kaplumbağa nerede Metehan? Bak. Hadi buraya gel. Gitme buraya. Buradan buraya bizi bırakma de. Çabuk. Bizi bırakma burada. Evet. Buraya gel. Buraya gel minik kaplumbağa. Buraya gel minik kaplumbağa. Metehan'ı bırakma. Metehan'ı bırakma. Evet, Metehan'ı hiç bırakma. Dikkat et, dikenler var. Aa! Miau. Buraya gel minik kaplumbağa. Metehan'ı bırakma. Gidiyor. Gidiyor Metehan. Gidiyor Metehan. Gitme de, gitme. Gitme de, sen gitme, dur burada de. Hayır, söylesene Metehan. Gitme, gitme de. Gidiyor. Bizi buralarda bırakıyor. Bizi burada bırakıyor. Buraya gel. Evinin içinden çık kaplumbağa. Metehan'a gel. Metehan merhaba yap ona. Merhaba kaplumbağa yap. Merhaba. Evet, buraya gel kara kaplumbağası. Aa, burada kara kaplumbağası. Nerede oğlum kaplumbağa?